on bir yaşında okuduğum Kur'an kursu burası. Şöyle hamamın karşısında bir yer. Burada otuz beş gün okumuştum. Buradan kaçıp işte solu Almanya'da aldık. Efendim, burası şu anda erkek talebe yurdu olarak gözüküyor. O zamanlar Kur'an kursu olarak geçiyordu. Daha şöyle yaparsak, yakına getirsek. Evet, burası benim bin dokuz yüz yetmiş beş yılında okuduğum Kur'an kursu binası burası. bin dokuz yüz yetmiş beş senesinde şu bodrumdan, şu camdan böyle kaçıp gitmiştim. Mihalıççık, Eskişehir'in ilçesi. Efendime söyleyeyim. Burada okumuştum.